Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size iki renkli kurabiye yapacağım. Hem görünüşüne hem de lezzetine bayılacaksınız arkadaşlar. Hemen malzemelerimi sayıyorum. Yarım paket oda sıcaklığında beklemiş margarinim var. bir su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao, bir adet yumurta, üç buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bir kap içerisinde yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle margarinimi ve pudra şekerimi alıyorum. Margarinimizin oda sıcaklığında beklemesi şart arkadaşlar. Yoksa dolaptan çıkmış olursa yoğuramazsınız. İkisini birbirine yedirerek yoğurmaya başlıyorum. Evet, ikisini yedirdim birbirine. Yavaş yavaş diğer malzemelerimi ekliyorum. Sıvı yağımı koydum. Yumurtamı koydum. Ve tekrar yoğuruyorum. Şimdi unumuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı azar azar eklemeye başlıyoruz. Unumuzu birden eklemiyoruz arkadaşlar. Ben unumun arasına kabartma tozu ve vanilyamı döküyorum. Kontrollü bir şekilde ekleyelim unumuzu. Evet, hepsini eklemeden bir yoğurmaya başlıyorum. Evet, yavaş yavaş ara ara ekliyorum. Evet, son unumu da ekledim arkadaşlar.
Ben hamurumu yoğurdum. Şimdi hamurumu ikiye bölüyorum. Yarısı sade kalacak, yarısını kakaolu yapacağız. Sade hamurumu başka bir leğenime aldım. Diğer hamuruma iki yemek kaşığı kakaomu döküyorum. Ve kakaomu yedirebilmek için de tekrar bir yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hem sade hem kakaolu hamurum hazır. Şimdi tezgahımın üzerinde hamurlarımı açmaya başlıyorum. Evet, sade hamurumu aldım. Öncelikle onu açmaya başlıyorum arkadaşlar. İnce olana kadar açacağım. Arkadaşlar çok bastırmadan hafif hafif açıyoruz hamurumuzu. Çünkü kurabiye hamuru olduğu için çok narin. Fazla bastırmadan hafif hafif açıyorum. Şimdi arkadaşlar hemen tezgahımın yan kısmında diğer kakaolu hamurumu da açacağım. Yalnız bunu kaldırmamız kolay olsun diye yağlı kağıt veya streç, elinizde ne varsa onun üzerinde açın arkadaşlar. Çünkü sonra kaldırması zor olur. Aynı şekilde yavaş yavaş açmaya devam ediyorum. Kenarlarındaki çatlaklar sorun olmaz. Elinizle düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş açın. Evet, kakaolu hamurumu sade hamurumun üzerine koydum. Yine oklavam yardımıyla hafif birazcık daha açacağım. Sonra rulo şeklinde katlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yan tarafından elimin yardımıyla kaldırıyorum. Ve rulo şeklinde katlıyorum. Evet, ben hamurumu rulo şeklinde katladım. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu vaktimiz varsa dolabımızda on on beş dakika dinlendirirsek kesmemiz daha kolay olur. Ancak ben beklemeden keseceğim. Bakabilirsiniz. Ve altını yağlamış olduğum fırın tepsime koyuyorum. Şöyle bakın arkadaşlar.
Evet, ben dilimlediğim kurabiyelerimi yağlamış olduğum tepsime dizdim. Şimdi yüz seksen derecede hafif pembeleşene kadar pişireceğim. Çok kızartmayalım arkadaşlar. Hafif pembeleşecek sadece. Evet, kurabiyelerimi hafif pembeleşene kadar pişirdim. Şimdi sunumuna geçiyorum arkadaşlar. Evet, ben sunumumu da yaptım. Gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Kıyır kıyır ağızda dağılıyor. Hem görünümüne hem lezzetine bayılacaksınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İster pudra şekeri dökerek yiyebilirsiniz, ister sade yiyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.